Öncelikle uzun bir aradan sonra taraftarımızla full kapasite sahaya maça çıkacağız. Bunun için mutluyuz çünkü bize güç katacaklarına inanıyorum. Fenerbahçe maçıyla da ilgili biz her maça üç puan için çıkıyoruz. Bizim için takımların önemi yok. İnşallah da pazartesi günü üç puan alan tarafta biz olacağız. Ya inşallah gene e, gol atan taraf biz oluruz yani. Ben atmasam da kazanan taraf biz olalım yani. Umudum o yönde. Evet, Fenerbahçe'ye karşı <laughs> gol atabiliyorum. İnşallah yine pazartesi günü de bu senaryo tekrar gerçekleşir. Aslında e, şanssızlık diyelim. E, şanssızlık oluyor. Çünkü pozisyonlara girmesek e, sıkıntımız vardır ama pozisyona da girebiliyoruz. beş altı tane her maçta pozisyonumuz var. Şanssızlık, inşallah bu şansı da kıracağımıza inanıyorum. Yani hep böyle gitmeyecek. Bir şekilde bu şansı bir kıralım. Ondan sonra golleri göreceksiniz. Yani e, şu anki evet herkes bize düşme potasında bakıyor ama bizim takım kalitemiz olarak biz buraya layık değiliz. Yani biz de bunun için e, mutsuzuz. Çünkü e, insanlar ister istemez şu düşünceye giriyor. Potanın içindeler, Göztepe düşecek mi? Biz bunu düşünmüyoruz. Bizim umudumuz var, umudumuzu kaybetmedik. Ama dediğim gibi şanssızlıkları bir kırsak, seri yakaladığımız zaman zaten Göztepe buralarda olmayacak, daha üst sıralarda olacak. İlk önceliğimiz şu motivasyon olarak kendimizi yukarıya çekmek. Yani aslında e, biz dediğim gibi Fenerbahçe ile oynuyoruz diye ayrı bir hazırlanmamız yok. Biz her maça aynı şekilde konsantreyle çıkıyoruz. Ama maalesef insanlar Fenerbahçe olduğu zaman şey düşünüyor. Ya bu maça daha fazla mı şey yapacaklar yoksa toplantılar mı olacak? Öyle bir düşüncemiz yok zaten bizim. Bizim için her maç üç puan. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon umurumuzda değil. Biz kazanmak için sahada olacağız.
beş yüz lira verir misin?
Halil Akbunar'dı konuştu. Kayıt da açık kaldı. Ne kadarını konuştu şey yaptı bilmiyorum. Şimdi hoca geliyor. Hocanınkini de açacağım.
Beni pazartesi günü maça sokma şansınız var mı?
Tamam sen
İnadına oraya vuruyor.
Go, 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 go!